Selamlar herkese. Bugün Ukrayna diplomasi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Galiba altıncı bölümü şu an çektiğim bölüm. Her neyse çok önemli değil zaten. Şimdi öncelikle şöyle bir şey demek istiyorum. Ben normalde bu bölümü çektim. Ekonomik yatırımlar falan filan yaptık fakat kaydı almayı unutmuşum. Yani şöyle F sekiz şey video kaydı başlatmıştım. Sonra kısa yolla bir daha tıklamadım yanlışlıkla galiba. Şu an sonuç bölüm yok. Baktım az, az önce editleyecektim. Dedim hemen tekrar çekeyim. Yarına yetiştirmem lazım çünkü. Şimdi zaten o bölümde çok bir şey yapmadık zaten. Sadece ekonomik yatırımlar yaptık ve teknoloji seviyemizi yükselttik. Hatta en son mallar yatırımı yapıyorduk bölüm bitirdiğimde. Evet. Şimdi iyi o zaman mallar yatırımını bitirelim hemen. Ve Rusya bayağı bir genişlemişti bu arada. Baksanıza abi, adamlar dünyayı yedi ya. İşte öndeki engellerden biri sadece biziz yani. Ha bu arada arka planı değiştirdim fark ettiyseniz. Şeyin bir tane arkadaş yapmış Discord'da, gördüm bir tane sunucuda. Dedim falan filan arka planı bana verir misin? Sağ olsun verdi kendileri, izliyorsa selam olsun buradan. Hemen turlarımızı atlamaya devam edelim. Sonra da ordu hazırlıklarına başlayalım. Yok hayır. Ekonomik yatırımlar gerçekleştireceğiz şu iki toprakta vesaire. Şu güçlü topraklarda bayağı bir yatırım gerçekleştirsek bayağı bir güçlü oluruz çünkü. Tamam da yatırımlarımız bitmek üzere. Güzel. beş milyonluk bir nüfusa ulaştık. Ancak yetmeyecek şu anlık. Çünkü bakın Rusya'nın nüfusu dokuz milyon. Bizim Türkiye'de toplam nüfus aa geçiyor lan. <laughs> Ama Türkiye bize bayağı bir ekonomide geçiyor şu an. Bir de eyalet sayısı iki yüz yetmiş, bizim yüz dört. Başımızda da Zelensky var zaten, ne alaka ben bilmiyorum şu an bunu söylemem. Ancak şu anda beş yüz kırk iki eyalet var. Ve bizden üç kat, beş kat, altı kat fazla bir ekonomiye sahip kendileri. beş kat neredeyse bu arada. <coughs> Bu yüzden bizim ekonomik yatırımlarda yapmamız gerekmekte. Ve tabii ki de Kiev hükümeti bunu başarıyla gerçekleştirecektir. Ayrıca müttefiğimiz Türk Krallığı'yla güzel bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Sadece bir dakika ya, bizim ilişki karakter müttefik olmak istiyordum ben en son. Neredeyiz o konuda? Uf. Türkiye ile müttefik olduğumuz için maalesef ki bunu yapamıyoruz. Yani çok bu önemli değil. Şimdi büyüme oranlarını açalım ve hangi topraklara yatırım yapacağımıza karar verelim. Mesela Venedik'in büyüme oranı çok iyi. Çiftlik mi inşa ediyoruz buradan? Hmm. Şimdi topraktan büyüme oranları gerçekten çok iyi bu arada. Şimdi biz bir yavaştan iyi o zaman. Normal yatırımlarımızı yapalım orada. Tekrar büyüme oranlarına gelelim. Florence toprağında da yapalım aynı şekilde. Şimdi İtalya topraklarına yatırımlarımı gerçekleştireceğim. İtalyan bölgesinde yatırım yapmayı daha uygun buluyorum. Bir dakika, bizim yapacağımız topraklar hangileriydi? Hı. Aynen, bunu da unutmayalım. Florence toprağını. <coughs> Tamamdır, güzel bir şekilde. Şu anlık yapacağımız topraklar belli oldu zaten. Hemen ekonomik yatırımlarımızı yapmaya başlayalım. Fazlaca hızlıca yükselecek ekonomimiz bu yatırımlar sayesinde. Ve eğer mümkün olursa dünyadaki iyi, en güçlü ilk beş devlet arasına bile girebiliriz. Bu da bizim için gerçekten çok yüksek bir mertebe olur. Hemen yatırımlarımıza devam edelim. Gerçekten ekonomi büyümesi gösterebilen çok fazla toprağımız var. Ancak en çok gösteren topraklara odaklamamız lazım bizim. Hatta bir dakika ya, full İtalyan bölgesinde yapabilirim bu arada yatırımları. Çünkü İtalya'nın büyüme oranı çok güzel. Cidden ha. Bir dakika. Büyüme oranlarına bakayım tekrar. Cidden ha, buralar bayağı bir yüksek. Evet, buraların hepsine yatırım yapabilirim aslında. Ama nedense Roma daha yavaş büyüyor gibi ya.
Bir sürü topraktaki yatırımlarımız tamamlandı. Bakalım. Genel olarak fazlaca yükselmiş. Bu yüzden ekonomik yatırımlarımıza da başlayabiliriz. Cidden İtalyan topraklarını fazla bir sanayi bölgesi haline getirmek istiyorum. Bu sayede ekonomimizin tamamını burada saklayabiliriz. Ki bu daha çok tehlikeli topraklar gerçi ama çok önemli değil ya. Bir dakika, ben Floransa'ya yaptım mı? Evet. Buraya da yaptım. Tamamdır. Tam da güzel, ekonomimiz bayağı bir artmakta şu an. Ancak hala dünyada çok bir yer kaybedemiz değiliz ki <laughs> ekonomimiz iki yüz binlik bir gelişim göstermiş. Çok güzel. Yatırımlarımıza da devam edelim. Gerçekten Venedik bayağı bir yükseliyor. Venedik dedim ya. Ekonomimizin bu denli büyümesi bizim için çok büyük bir katkı olacaktır. Bir dakika ya. Tamamdır, güzel. Turumuzu atlamamız gerekiyor şu anlık. Halletmek için şeyi. Güzel. Ancak gerçekten ekonomimizin bu kadar artış göstermesi yine de çok yükselmemize ne yazık ki sebep olamıyor. Ancak inanıyorum ki yakın bir zamanda fazlaca yükselmiş olacağız. Gerçekten fazla bir şey alıyor Floransa ve diğer topraklardan. Ve sonra paramızın azalmaya başladığını hissetmeye başladık. doksan dokuz ekonomi burası çünkü. Ekonomi sarsmıyor. Ben de gittim buraya yatırım yapıyorum bir de ya. Abi ciddi misin hala mı ya? Bir dakika, şu an dünyada acaba ekonomik gelişmişliği en yüksek toprakları hangileri? Onu merak ediyorum. Şangay bayağı gelişmiş. Bana bayağı bir gelişmiş toprak lazım çünkü şu an.
Şurada bir ada vardı. Bayağı bir gelişme gösteren. Aynen öyle. beş yüz binlik bir ekonomi var tek bir toprakta. Ve on dördüncü sırada. Biz burayı alırsak <coughs> harbiden gidip burayı alalım. Hemen asker toplayalım. Şehirlerimizden. Ve ordularımızı oraya doğru yola çıkaralım. Çünkü bayağı bir ekonomisi var oranın. Ve ayrıca ulaşılmaz olması bizim için büyük bir katkı sağlar. yüz kırk beş binlik bir nüfusu varmış zaten. Bizim onların nüfuslarının yarısından fazlası kadar ordumuz var şu an. Çin'e karşı. Tamam iyi, hadi de savaştan ettim. Çin'e karşı savaşa girmiş la. Beyler benim bir ordu vardı. Ha şurada. Dedim korktum bir an ne oluyor diye. Benim ben sınırım varmış şu an Makedonya'nın. Varmış. Hatta dur ya, yardım edelim biraz Türkiye'ye. Çünkü hem Çin'le savaşa girdi adam. Tamamdır, yardımlarımızı Türkiye devletine <coughs> yapıyoruz. Ve Makedonya devletinin onu işgal etmesine asla izin vermeyeceğiz de. Benim giden orduya ne oldu bu arada acaba? Ve Kıbrıs Krallığım ne alaka? Şimdi ben bunu Türkiye'ye hediye etmek istiyorum. Benim şeydeki orduya ne oldu bu arada diyeceğim de bir dakika. Heh. Hayır ya bak bir dakika, benim ordu gelmedi daha buraya. Heh geldi. Hemen adaya çıkış yapıyoruz. Ki başarılı da olacaktır. Aynen öyle. Şu an elimizde fazlaca bir ekonomiye sahip. Top. Hayır tabii ki de kabul etmiyorum. Ve bu bizi hemen sıralamada yükseğe oturtmayı da başardı. Bu arada bir dakika, topraklarımızın da yüzde yüz asimilasyon olmasını önemsediğimiz için hemen topraklarımızın asimilasyon değerlerini de yükseltelim.
Ve bu bizim halkımızın bize bağlılığını göstermek için kullandığımız bir yöntem. Tanesi tamam ya, kalanların önemi yok. Şimdi bir tane teknoloji puanı gelmiş. Onu da üretim gelirine veriyorum. Bu bölümde güzel bir şekilde geçti. Hemen yatırımımıza devam edelim bu arada. İtalya topraklarında kaldığımız yerden. Hatta bir dakika ya. O toprağın, şu denizden aldığımız toprağın yeşillik seviyesi bize gerçekten çok büyük katkılar sağlayacak düzeyde. Acaba diyorum ona bir yatırım mı yapsak? Ama tüm ekonomiyi oraya toplamak istemiyorum ya. Ve güzel bir şekilde yatırımlarımıza devam ediyor. Ekonomimiz ne kadar ulaşmış? Bir, bir buçuk milyon ekonomiye sahibiz şu an. Ve Türkiye şey yeniyor şu an Çin'i. Çok güzel. Hemen Çin'i yesin o tamamen. <coughs> Etiyopya mı? Ya ne alaka abicim? Neyse tamam. Sırf ilişkimiz artsın diye savaşa giriyorum. Cümlelerim bu. Ha bu arada ülkemizde enflasyon çıka gelmiş. Biz de bunu tabii ki de yatırım yaparak kullanacağız. Oradaki parayı. Bu da bize ve devletimize çok büyük katkılar sağlayacak. Dünyanın ilk beş devleti arasına girmeyi başarmıştık. Ve şu an Türkiye kadar güçlüyüz neredeyse. Sadece nüfusumuz biraz az. <coughs> Ki bu da zaten çok büyük bir sorun yaratıyor bu arada. Gayet yaratıyor şu an. Neredeyse Rusya kadar güçlü diyecektim. Adamların bizden iki kat fazla ekonomisi var. Yani herhangi bir savaş anında ölürüz biz. Bir dakika lan. Bizim Rusya'da artı x yetmiş görüşümüz var. Ki adamlar bizi yer çok pis. Artı artmış bile. Tam sonraki benim net Rus savaşı var da. Benim ekonomik yatırımlar yapmam lazım şu an. Ay nüfus yatırımları yapmam lazım şu an çünkü nüfusumuzun artması lazım. Hem de hızlıca. Bir dakika, acaba nüfus fazla olan bir bölge var mı dünyada? Mesela Hindistan'ın nüfusunun bayağı fazla olması lazım. Oha, ekonomide bu kadar düşük.
Ama nüfusları çok iyi. Aslında lan Hindistan savaşa girmiş Türkiye. Ha bu arada şu an dünyanın en güçlü üçüncü devletiyiz. Yani Türkiye'yi arkamıza bıraktık. Çok büyük bir başarı bizim için. Her neyse biz nüfus yatırımlarımıza kaldığımız yerden devam edecektim ki dünyanın en güçlü ikinci devletiyiz şu an. Yani Rusya'yla kafa kafaya bir yarışımız olacak. Ve bizim asimilasyonların az olduğu yerler de varmış. Abi sen buradan nasıl yüzde seksen? O, o bayağı fazla yüzde seksen var bu arada. Hemen onu da halledelim. Diyeceğim de bayağı bir toprak var ya. Geç geç. Yeter bu kadar. Ve üçüncü sıraya düştük ne yazık ki. Büyük ihtimalle Türkiye bizi arkasına bıraktı. Yok hayır, biz Türkiye'den hala güçlüyüz. Ve altı milyonluk bir nüfusa ulaştık. Çok güzel. Şimdi biraz daha para yine nüfus yatırımı yapacağım. Bizim Rusya'nın nüfusuna ulaşmamız lazım. Bir dakika, Rusya'nın nüfusu ne kadarlık şu an? üç milyonluk. O dokuz milyonluk ve bizim sadece üç milyonluk nüfus. Bir farkımız var. Ayrıca ekonomi açısından da kötüyüz. Vallahi her açıdan kötüyüz yani. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Adamlar açıdan bizim ilerimizden. Bir dakika. Türkiye'nin Hindistan'la olan savaşı ne alemde şu an? Barışmışlar galiba. Yok hayır, barışmamışlar hala. <coughs> Teknoloji puanı olan gel ulaşmış elimize. Ondan üretim geleneği veriyorum yine. Tamamdır, ben yine bir nüfus yatırımı yapıyorum. Ve bu nüfus yatırımında büyük ihtimalle son yapacağım nüfus yatırımı olacaktır. Artık daha fazla gerek yok. Çok ciddiyim ki yok. Ve Türkiye artık bir barışsan diyorum. Bir dakika, Etiyopya ile barışalım hemen. Hatta Çin'le de barışalım hadi. Çabuk. Abi Çin'de kim kabul etmedi lan? Ha tamam, Çin savaşı da bitti. Güzel. Şimdi zaten büyük ihtimalle bu yatırımdan sonra da şeyi bitiririm. Bölümü ve orduları dizerim video dışında. Ve gördüğünüz gibi yatırımlarımız devam etmekte. Nüfusumuz da hızlı bir şekilde artıyor.
Ve bizim de nüfus yatırımlarımız bitmiş oldu. Ve yedi milyonluk bir nüfusa sahip olduk şu an. Tam da bizim ekonomimiz için fazlasıyla yeterli olmakla birlikte. Şu an Rusya'nın beş yüz beş yüz elli eyalette bu kadar ordu ekonomisi şey varken nüfusu, bizim sadece yüz eyalette bu kadar nüfusumuz var. Bu da bizim ondan her türlü üstünde olduğumuzu gösterir. Son bir kez de bir araştırma yatırımı yaparak yatırımlar işimizi sonlandıracağım. Acaba Rusya'nın ekonomisi çok iyi ya. Bir dakika, büyüme oranı çok iyi galiba. Şey, büyüme oranları nerede? Oranın büyüme oranı çok iyi ya. yüzde doksan dokuzmuş aslında ama nasıl fazla bir ekonomisi oluyor buradaki ülkenin çok şey yapamadığından dolayı. Biz bir böyle yatırım yapalım bu arada. Fazla ekonomisi artıyor buranın. Şimdi bakın aşırı taktiksel bir şey yapmamız gerekiyor. Savaş gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden de çok dikkatli olmamız gerekiyor savaşırken. Ancak şu anlık araştırma yatırımlarımızı yapmamız da gerekiyor. Bu yüzden son bir kez teknoloji yatırımı yapıp videoyu da bitireceğim. Çünkü biz bayağı bir geride kalmışız şeyde, teknoloji açısından. Ve bu açığı gidermemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin bile gerisinde kalmış teknoloji konusunda. Ve o, şu an onunla eşit seviyedeyiz. Yakında da onu geçeceğiz. Ve yine mi Çin'e karşı savaşlar neticesi? İyi tamam, geldim hadi. Sırf işte İlişkimiz yükselsin diye geliyorum zaten. Ve Türkiye'nin teknoloji seviyesine geçmiş bulunduk. Ayrıca Çin'le aynı seviyedeyiz şu an teknoloji konusunda. Onunla geçeceğiz. Aa, bütün teknoloji yatırım bitmiş. Bir dakika, tamam, bir daha gerçekleştirelim lan diyeceğim de bir dakika. Video kaç dakika ulaşmış acaba? Bir ona bakıp geliyorum hemen. Fazla bir dakika ulaşmış bu arada, gerçekten fazla. Bu yüzden videomuzu şimdilik burada bitiriyorum. Ama bir dakika, şu teknoloji puanlarını dağıtayım. Ya ver işte vergilerimi. Her neyse. Bu bölüm burada bitsin artık. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.